Kıl var mı lan?
Dur dur.
Ya sevgili din kardeşlerim, bugün de cemaat gelmedi ya. Zaten altı üstü 4-5 tane parmakla sayılacak cemaat var. Neredeyse gelmediler. Kime ben anlatacağım? Boş camiye mi anlatacağım bu vaazı ya? Nerede bunlar ya? Sevgili kardeşlerim, yine mi hep ikiniz geliyorsunuz? Başka bu köyde adam yok mu?
Yok hocam yok. Bu köyde adam yok. İkimizden başka adam yok hocam.
200 haneli köyde gele gele iki kişi geliyor. Koyun bir tarafını sen bir tarafını o mu temsil ediyor?
Öyle oluyor hocam.
Peki bugünkü konumuza gelelim. Sevgili kardeşlerim, bugünkü konumuzu her gün ben seçiyorum. Biraz da siz seçin kardeşim ya. Ne anlatayım, sorun bir şeyler.
Hocam ne anlatsanız bugün?
Ne anlatayım kardeşim?
Ne anlatsanız?
Hocam bugün soru cevap yapın bence.
Olabilir, siz sorun ben cevaplayayım. Kafanızda böyle ünlem soru işareti olan bir şeyler varsa ben size cevabını veririm. Sorun.
Hocam ya bu sular kalmadı ya içmeye. Ne olacak bu suların? Sebebi ne? Siz bilirsiniz. Size danışmaya geldik buraya.
Şimdi kardeşim, bu sular daha önceden böyle olmamıştı. Şimdi niye oldu diye soruyorsun sen bana. Bu camiye iki kişi gelirse olacağı bu. Kıtlık da çıkar, zıtlık da çıkar, her şey çıkar. Koskoca cami, 500 bin kişilik camiye iki kişi geliyor.
Hocam, şimdi bizim sular da kesiliyor.
Kimse ibadet etmiyor, kimse inanmıyor.
Hocam abdest alamıyoruz.
Alaman tabii. Gezersin ondan sonra. Hak ediyorsun kardeşim.
Hocam bak biz camiye geliyoruz ama bizim sularımız da kesiliyor.
Hocam yapmayın.
Ne olacak?
Derede yıkanıp geliyoruz.
Derede balçıkta yıkanıyor. O kabul olur mu?
Nerede yıkanak hocam? Yer söyle ya.
Git kuyu eş, ne bileyim ben mi öğreteceğim? Sen önce ibadetini tam yap. Ondan sonra suları sor bana.
Hocam bunlar şimdi suları yok bunların. Bunların çölde abdest almasıyla bir fark olur mu? Teyemmüm yapabilirler mi?
Şimdi güzel kardeşim, güzel bir soru, güzel bir soru. Güzel bir soru.
Evet, evet.
Yalnız bu soruyu bana soru şimdi bir dakika kardeşim.
Soru güzel de cevabı yok hocam.
Ağzını burnunu dağıtırım bir. <laughs> Sözümü kesme lan!
Şimdi güzel kardeşim, ben okurken İmam Hatip'te bu soruyu hocama da sordum. Hocam bile cevap veremedi ki ben vereyim sana bu sorunun cevabını.
Tamam hocam, cevabı aldık.
Hayret bir şey, benim üstüme üstüme gelip durma, ağzını burnunu dağıtırım.
Tamam hocam, özür diliyoruz.
Hocam şimdi ben 2 aydır çalışıyorum. Biliyorum evli barklı adamım ben, çoluğum çocuğum var. Ekmek götürüyorum. Bunlar benim 2 aydır 3 aydır sigortamı yatırmıyorlar.
Biraz sesini.
Bunların sonu ne olacak bunlar yani? Beni geçtiğimde bunların öbür taraftaki sonu ne olacak?
Güzel kardeşim, böyle sorular soruyorsun ama doğru düzgün sorular sor, yoksa ağzını burnunu dağıtırım senin. Ya da çık git lan! Hayır, adamı hasta etme. Sorularını düzgün sor. Bu sorular böyle basit sorular değil.
Ya hocam bu Nihat'ın hali ne olacak ya? Bu yaşa gelmiş hala evlenemiyor. Bunun sonu ne olacak bir anlatır mısınız?
Şimdi kardeşim, bu Nihat aslında iyice çocuk. Biraz sorunları, problemleri, bilmem neleri var ama normal olarak
Evet hocam.
Evet hocam.
iyi bir çocuktur yani. Bunu ben küçükken de biliyorum ya. Bunu babası kullanıyor çocuğu. Bu yaşa geldi çocuk.
Hocam nasıl kullanıyor? Öyle bir şey olabilir mi? Nasıl konuşuyor?
Yani kullanıyor. Şimdi bak ağzını burnunu dağıtırım. Kullanıyor kelimesini çaktırma. Çocuğu sırf mal yaymakta kullanıyor. Bu çocuğun başka vazifeleri yok mu kardeşim? Bu çocuk ev kuramaz mı?
Var mı?
Ya ben bulduydum ona zamanında. Buldum, getirdim, verdim. Elimden tuttum, getirdim. Dedi ki babası, bunun başlığı var dedi. Ben başlık başlık veremem. Geri gönder onu dedi. Bu çocuk yoksa çoktan ev kurduydu. Çoluğu çocuğu olduydu.
Hocam onu bize öyle demediler de sanki o getirdiğiniz bayan ahıra falan girmeyi bilmiyormuş, ondan almamışlar, öyle mi?
Lan girmesin ahıra, ne olacak? Girip de ne olacak? Kalınlığını yapsın. Ahıra girince ne oluyor yani? Ahıra giren ille gelin mi oluyor?
Hocam siz ne yaptınız ona? Yaptınız dediniz de hani ne yaptınız?
Elimden gelen her türlü desteği göstermedim mi kardeşim? La sen ne bu kadar soru soruyorsun ya? Sen aidatını verdin mi? Çocuğu sırf mal yaymakta kullanıyor.
Bunların sonu ne olacak bunlar yani? Beni geçtiğimde bunların öbür taraftaki sonu ne olacak?
Güzel kardeşim. Bu soru öbür tarafta mı ne oluyor diye sordun şimdi sen bana. Bunun aslında açıklaması şöyle. Lan nereden bileyim lan? Lan bu ne biçim sorular soruyorsunuz? Zaten iki kişisiniz. Lan ben delirtmem lan.
Hocam, hocam, hocam ne oluyor?
Hadi yürü gidin lan. Lan. Yürü lan.
Tek bir sözle tarif edersem yıkılıyorsun yine bu akşam. Tam da keyfim kaçtı diyorken havamı buldum yine bu akşam. Eğlen canım, seni kimse tutamaz. Bu taraftayım, alın yazın, esirin olamaz. Bu gece kopmam lazım.